Merhaba çocuklar, ben Betül Öğretmen. Bugün sizinle birlikte rengarenk bir etkinlik yapacağız. Birbirinden farklı renkte arabalarımız var ve bu arabalarımızı park edeceğimiz park yerleri. Arabalar nereye park edileceklerini şaşırmışlar. Biz bugün onlara yardımcı olup doğru yerlere park edeceğiz. İlk önce kaç tane arabamız olduğunu hadi birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane farklı renkte arabamız var. Hadi şimdi de renklerini söyleyelim. Bu arabamız hangi renkte? Kırmızı değil mi? Peki bu arabamızın rengi ne? Yeşil. Bu arabamızın rengi ne? Sarı. Bu arabamızın rengi ne? Mavi. Ve bu arabamızın rengi de turuncu. Şimdi park yerlerimizin hangi renkte olduğunu birlikte söyleyelim. Sarı, kırmızı, turuncu, yeşil ve mavi. Şimdi arabalarımızı park etmeye başlayabiliriz. Bu kırmızı araba nereye park edilmeli? Kırmızı park yerine. Sıra yeşil arabamızda. Yeşil arabamızı da yeşil park yerine park edelim. Şimdi sıra sarı arabamızda. Sarı arabamızı da sarı olan park yerine birlikte park edelim. Bu arabamızın rengi neydi çocuklar? Mavi değil mi? Hadi mavi arabamızı da mavi park yerine park edelim. Ve bir tane arabamız kaldı. Turuncu arabamızı da turuncu park yerine birlikte park edelim. Bütün arabalarımızı güzel bir şekilde park ettik. Şimdi arabalarımızın renklerini birlikte tekrar edelim. Sen de benimle birlikte söyle. Mavi, yeşil, turuncu, kırmızı, sarı. Bugünkü etkinliğimizi birlikte çok güzel bir şekilde tamamladık çocuklar. Başka bir etkinlikte görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.